Nihat Kahveci hoş geldin.
Hoş bulduk.
Artık iki maç mı var diyelim, bir maç mı var diyelim, ligin sonu geldi.
Last 90 minutes Galatasaray taraftarlar için.
Evet.
Diyorlar ki what can I do last 90 minutes diyorlar. Hani bizim bir 90 dakikamız var diyor Galatasaray taraftarı. Bence Okan Hoca, futbolcular, başkan, yönetim hepsi de böyle düşünüyor. Neden? Ankaragücü deplasmana gideceksin. Zor deplasman mı? Zor. Rakım yüksek. Bazen böyle bir ağırlık çekiyor deplasmanda. Ben de gittiğimde yaşarım böyle. Ama oyuncular, teknik heyet şöyle diyor. Ya önümüzde bir 90 dakika var. Buraya kadar getirdik. Kazandık mı diyor. Sonraki maçların Fenerbahçe derbisinin diyor ki derbi hep önemlidir ama hani ben puan ve puanlar anlamında söylüyorum. Hiçbir önemi olmayacak. Son maçta zaten 3 puan alıyoruz. İş bitecek diyor. Bence ki tek düşünceleri 30 Mayıs Salı günü Ankaragücü deplasmanında 3 puanı alıp şampiyonluğu ilan etmek. O yüzden what can I do diyor. Last 90 minutes diyor Galatasaray taraftarlar. Bakalım maç sonunda onu elde edebilecekler mi? Her şey kendi elinde.
Peki şimdi Galatasaray böyle <clears throat> düşünüyor. Fenerbahçe takılır, giderim Sami Yen'de yenersem şampiyon olurum diyor. Tamam, 4 atmasıyla zor ama olabilir.
Onlar tabii.
Şimdi Beşiktaş çok iyi geldi Şenol Güneş'le ve depremden beri aynı söylemi devam ettiriyorlar. Puanlar herkese 3'er puan yazılmasın. Biz handikaplıyız. Herkesin Hatay ve Antep'ten aldığı puanlar silinsin. Bir adalet olsun diyor. Emre Kocadağ dedi ki lig biter bitmez itiraz başvurusunda bulunacağız. Bu ligi tescil ettirmek istemiyoruz dedi. Şimdi bir de böyle bir şey var.
Evet. Şimdi Beşiktaş sahanın içinde bence çok iyi oynuyor. Beşiktaş'ı hafif böyle ısırıyorlar. Bir gol atıyorlar. Öyle bir reaksiyon veriyor ki 3 tane 4 tane atıyor. Bunu Galatasaray karşı bile yaptı. Ama o bölümde neden kötü oynuyor? Şenol Hoca zaten o memnuniyetsizliğini belli ediyor. Sahanın içinde bence Beşiktaş'ta sorun yok. Oturmuş bir 11'i var. Seneye şampiyonluğun en büyük adayı olması için ne yapması gerekiyor? Kulübe zenginliği. Oyuna girecek oyuncu sayısını, oyuna girip oyunu değiştirebilecek oyuncu sayısını arttırması gerekiyor. Hani mesela 3 kulvarda oynadığında, bir gün Cenk oynamadığında onun yerine oynayacak oyuncu doldurmalı. Abubakar olmadığında doldurmalı. Amir olmadığında aynı performansı, Jetson olmadığında aynı performansı almalısın. O kulübe zenginliğini arttırması gerekiyor. Emre Koca da benim şahsen yöneticini beğendiğim biri. Ve tabii ki Ahmet Başkan olduğu sürece hiçbir zaman aday olmaz. Ama ilerleyen yıllarda böyle devam ederse ki yaşı da genç. Biliyorsun bir ara aldığı kupaları da söyledi. Hani genç yaşta aldığı kupaları da söyledi. Öyle bir açıklaması da oldu.
Gönderme yaptı.
Ki bayağı bir sert açıklamaydı. Gönderme de yaptı. Hani bir duruşu var. Bu açıklama ben şöyle alıyorum.
Bu karar verildi. Beşiktaş haklıdır, haksızlığa girmiyorum. Zaten hangi karar verilirse verilsin memnun olmayan takımlar olacaktı, memnun olan takımlar olacaktı. Ve bu karar da verilmesi kolay bir karar değildi. Erken mi verildi? Beşiktaş'ın açıklamasına katılıyorum. Erken verildi. Nasıl Ahmet Nur Çebi erken bir şey söyledi diye eleştirildiyse bu karar da istişare edilmeden o yaşadığımız deprem felaketinden sonra çok kısa bir zamanda verildi.
Yani 1-2 gün içinde.
Evet, o da bence yanlıştı. Zaten başkanın da serzenişi oradan geliyordu. Hem de Emre Koca'dan. Hani istişare edilsin, daha net, güzel, herkesin memnun olacağı bir karar çıkmaz. Bak bununla hemfikiriz. Öyle ya da böyle 3-4 takım, öyle ya da böyle 6-7 takım ne karar çıkarsa çıksın memnun olmayacaktı. Böyle bir durumdu. Şimdi Galatasaray'la Fenerbahçe de buradan 6'şer puanları almış. Onlar da tamam ya biz puanımızı bırakalım, böyle olsun da demeyeceklerine göre bugüne kadar geldik. Ha, buradaki strateji ne olabilir? Şampiyonluk sadece sahanın içinde iyi oyunla, iyi teknik direktörle, iyi futbolcularla kazanılmıyor. Sahanın dışını da yöneteceksin. Sahanın dışında da otoriten, gücün olacak.
Futbolun da bir siyaseti var.
Tabii hani orada da güçlü olacaksın. Çünkü futbol sadece sahada kazanılan bir oyun değildir. Ama birilerinin dediği gibi sadece masada da kazanılan oyun değil. Futbol her yerde kazanacaksın. Tribünde kazanacaksın, basında kazanacaksın. Yeri geldiğinde MHK'sına, federasyonuna haklıyken yaptığın baskıyla hakkını isteyerek kazanacağın bir durum şampiyonluk. Ve Beşiktaş taraftarının da bence Ahmet Başkan dönemindeki en büyük serzenişi de buydu. Yeri geldiğinde sert ol, hani daha çok masaya yumruğunu bul, bize yapılan hakem hatalarını daha sert çıkış yaptan Emre Koca da bence onu almış. Benim iyi takımım var. 3-4 tane de takviye kulübeye yaptık mı? İlk 11'de de oynayabilecek kaliteli oyuncu aldık mı? Sahanın dışında da hakkımızı daha sert, akıllı bir şekilde aradık mı? Seneye şampiyonun en büyük adayı biz oluruz stratejisini alıyorum buradan. Çünkü artık bu karar verildi. Bence buradan dönüş olmaz. Beşiktaş şikayet eder. Şikayeti federasyona edeceksin. Federasyon verdi kararı, bir şey çıkmaz. Şikayeti UEFA'ya edeceksin. UEFA diyor ki ben bu durumlarda federasyonların kararına saygı duyuyorum. Bence de oradan bir şey çıkmaz. Ama buradan benim aldığım mesaj biraz önce anlattığım gibi sahanın dışında da biz Beşiktaş olarak, yönetim olarak, başkan olarak artık bundan sonra daha güçlü olacağız stratejisi diye düşünüyorum. Haklılar mıdır? Haklılardır. Çünkü hakkını arayacaksın. Ama haksızken değil, haklıyken hakkını arasın. Beşiktaş da bu konuda yeni sezon öncesi bence ilk adımları, ilk temelleri attığını düşünüyorum bu anlamda.
Şimdi şeyden geleyim. Dedin ya Emre Koca da kupalarını gösterdi.
Evet.
Şimdi hiç kupa alamamış bir başkan var Fenerbahçe'de.
Evet.
5 sene oldu. 0 kupa. Şimdi lig çok zor ama ihtimal. Türkiye Kupası daha yakın ihtimal Fenerbahçe için ama orada da ne olacağını bilemeyiz.
Evet.
Oldu, aldı Türkiye Kupası'nı. Bu Türkiye Kupası taraftarı keser mi? Çok amiyane sorayım.
Kesmez. Kesmez. Net. Kesmez. 8 senedir şampiyonluk bekliyorlar. Şampiyonluk kupası Türkiye Kupası'ndan daha önemlidir her zaman. Ama geldiği günden bugüne kadar kupa almayan Sayın Ali Koç Türkiye Kupası aldığında şampiyonluk kupası kadar sevinmez ama mutlu olur. Sonuçta bir adım atmak lazım. Bu bir şanssızlığı da kırmak lazım. Kupa alamıyor. Kupa alamayan başkan imajı. Bu kötü bir imaj. Ali Koç sahanın dışında ekonomik olarak kulübe verdikleri, harcamış olduğu zamana, yaptığı transferlere doğru ya da yanlış. Ama çalışma azmine ben bir şey diyemem bak. Geldiği günden bugüne kadar sahanın içinde dışında bir şeyler hep yapmaya çalıştı.
Her şeyi denedi.
Zamanını Fenerbahçe için harcadı mı? Harcadı. Bak bu konuda bir şey diyemem. Futbol takımını kenara koy. Diğer branşlarda da başarı var, kupa var, şampiyonluklar var. Ama ister istemez futbolla anılıyor Sayın Ali Koç. Türkiye Kupası aldığına şampiyonluk kupası kadar sevinmez ki normal. Ama ben Sayın Başkan Ali Koç'un ya şu şanssızlığı kırdık artık ya Türkiye Kupası'nı aldık, bir kupa aldık deyip moralleneceğini, mutlu olacağını düşünüyorum. He, ligde de şimdi ben biraz önce Galatasaray'ın 90 dakikası var. Diğer tarafta Fenerbahçe taraftarı da şunu diyor. Ankara Gücü deplasmanı diyor. Ankara Gücü kupada Beşiktaş'ı eledi bak. Yani her maç hikayesi farklıdır. Her şey olabilir. Onların da düşüncesi ya takıldılar biz değerlendiremedik. Hadi bari şimdi takılsınlar. Biz de bir Antalya'yı yenelim. Derbiye kazanırsak şampiyon oluruz umuduyla gidelim mi düşünecekler. Ama kendi ellerinde değil. Galatasaray'a bağlılar. Ama ben sonuçta kupanın önünde Türkiye yazıyor ya. Türkiye yazan her şey önemlidir. Bende. Türkiye Kupası da önemlidir. Şampiyonluk kadar değil. Ama şampiyonluk kupasını alamıyorsan Fenerbahçe kesinlikle Türkiye Kupası'nı taraftarına hediye etmelidir. Sonra da taraftar ya mutlu olduk, mutlu olmadık o önemli değil. Sen kupayı hediye et, taraftarın düşüncesini sonra analiz et. Ne kadar mutlu olduğunu derim yani.
Şimdi ligin sonu geldi. Şeyde başladı. Şimdi Jesus gider gitmez ayrı bir tartışma.
Evet.
Fener'in yeni hocası olur ayrı bir tartışma. Ama transferler daha hiçbir şey belli değilken başladı. İşte İngiltere'den biri geliyor, o geliyor, bu geliyor. Di Maria'ların adı konu. Gene bir de alttan da girmiyoruz hani. Hepsi A klas.
Lütfen.
Bütün gazete sayfaları futbolcu isimleriyle dolu. İsimleri saymıyorum çünkü hani Firmino'dan başlıyor, Di Maria'ya gidiyor. Yani Galatasaray için de söylenen isimler çok enteresan. Gene bir şey mi var? Nasıl diyeyim? Gene bir plansızlık mı var? Hadi Galatasaray'ın hocası belli, takım belli, bir iki takviye belki de. Fenerbahçe'de Jesus'un ne olacağı belli değilken ya da belli bizim haberimiz yokken.
Tabii. Belki de biz bilmiyoruz.
Bu kadar
Çünkü orada şeyi göz ardı ediyoruz. Ali Koç'la Jesus ilişkisi. Bak Jesus çıkıyor. Yani başkan buradaysa ben de buradayım diyor. Bak ilişkinin kuvvetliliğine bak.
Ha, bana göre büyük camialarda kişi üzerinden buradayım, o varsa kalırım demek biraz sıkıntılı. Genelde hep camiadan bahsederiz. Ama o ilişkiyi düşündüğümde oldu, Türkiye Kupası geldi. Ha diyelim ki Galatasaray yendi. Sen de gittin deplasmana Fenerbahçe'yi, Galatasaray'ı yendin orada mesela. 3 puan aldın şampiyonluğu kaybetmene rağmen. İşler birden değişir. Şimdi bir de Fenerbahçe son yıllarda çok hep istikrarsız biliyorsun teknik direktör konusunda. Jesus biliyorsun ilk 6 aylık süreç çok iyi. Sonraki süreçte yanlışları var ama ona rağmen halen bugün Türkiye Kupası'nda yarı finalde matematik olarak da halen şampiyonluk bitmedi.
Bir maç.
Zaten diyor ki Fenerbahçe son yıllarda diyor hiç böyle bir şey yaşadı mı diyor. İlk kupada buralara geldi kovaladı diyor. Bak kendini başarılı hissediyor. Kendi tarafından haklılıkları var. Bu işin sonucunda bakalım ne olacak? Belki iki kupayı alacak. Birinin ihtimali çok düşük olmasına rağmen matematik olarak sürüyor lig. Diğer tarafta da şu an en büyük favori. Hani o Jesus ben başarılıyım diyecek. Bence Ali Koç Jesus'un kalmasını ister. Şimdi Jesus'u her ne kadar da ikinci yarı formsuz da olsa bakma Fenerbahçe taraftarların büyük çoğunluğunun sevdiği bir teknik direktör. Formsuzluklar oldu, hataları oldu, Arda inadı oldu, o oldu, bu oldu. Ama bir kısım da ya her sene değiştiriyoruz, olmuyor. Ya o zaman Jesus burayı da tanıdı, ligi de öğrendi. Bak sahanın dışında konuşması gerektiğini öğrendi, bizi bile geçti. Hani masada kazanılıyor bu işler, hakem hataları. Kimi sever çünkü teknik direktörün böyle konuşmasını. Biz hani Jesus'u eleştiriyoruz. Böyle bir şey yapmadı. Nasıl böyle evrildi, bu hale büründü diye eleştiriyoruz. Ama bizim ülkemizde bu tarz konuşmaları yapan teknik direktörleri seven bir kesim de var.
İşte Emre Koca da açıklamasının aynısı.
Bizi sahipleniyor diyor. Tabii. Hani ya baktığımda bu Sivas maçı, Galatasaray derbisi, Fenerbahçe Jesus ilişkisi, Fenerbahçe Jesus Ali Koç ilişkisi, o üçlü ilişki için çok önemli olacak diye düşünüyorum. O yüzden o maçları beklemek lazım.
Yani iki kupada giderse Ali Koç,
Ama Ali Koç Jesus isterse Jesus'la devam etmeyi ister gibime geliyor. Bu şimdi kurulmuş bu düzeni bozmaz. Bir de sen transferle girdin ya. Fenerbahçe bu sene bence transfer stratejisini büyük değiştirecek. O hani şampiyon oldu olmadı, yıldız isimler gelip taraftarı motive eden, onu sahada gördüğünde mutlu olan Fenerbahçe taraftarları günlerini hatırlarım. Hani mesela örnek Anelka'lar, Roberto Carlos'lar, Van Hooijdonk'lar, Van Persie ne kadar da başarılı oldu olmadı ama o tarz isimlere yöneleceğini düşünüyorum böyle. Ben Fenerbahçe'nin transferde. Bir de herhalde o fair play olayı, harcama durumları da rahat.
evet oradan biraz çıktılar.
Yani bir büyük sürprizler yaşayabiliriz bu yaz Fenerbahçe'de isim olarak transfer anlamında.
Bakalım ya, biz isteriz seyirci olarak dünya yıldızı ne kadar gelirse ama işte Falcao mu olacak, Icardi mi olacak, orası çok kritik.
Ben bayılırım. Icardi, bir şey söyleyeyim sana. Ha, Falcao, bak bu arada Falcao'nun istatistiklerini göz ardı etmeyelim ha.
Ama Icardi kadar etki yaratmadı.
Sakatlanmasa Falcao çok sakatlık yaşadı tabii ki, o anlamda beklenti altında kaldı ama istatistiklere baktığında gereken golü attı. Şimdi sen hani yıldız oyuncu dedin ya, herkes ister ya. Sen şimdi ne kadar da bakma, rekabet var. Icardi'yi izleyen Fenerbahçe taraftarı ya bu nasıl bir golcü demiyor mu attığında gol? Diyor. Beşiktaş'ta da diyor. E ben de diyorum.
Herkes Arda seyretmiyor mu?
Keyif alıyorum. Bir de o da nasıl goller atıyor, ayıp ya. Kafayla pas verir gibi gösterip birinci direğe bırakıyor. Ama keyif ne biliyor musun? Aboubakar böyle yapıyor. Icardi attı kafayla diyor. Ben diyor 50 metreden sol ayakla atarım diyor. O Aboubakar da enteresan. Şimdi bunları izlerken nasıl keyif almıyorum?
Müthiş. Müthiş çekişiyorlar bence.
Tabii. Nasıl?
Uzaktan uzağa. Yani birileri onları bir araya getirse çok keyifli bir şey çıkabilir.
Ya ister istemez Icardi mi, Aboubakar mı? Ya herkesin tarzına göre değişir. Ben mesela hepsini izlemekten keyif alıyorum. Valencia'ya da koyarım oraya. 28 gol ya. Hepsi birbirinden güzel gol. Hacı Wright'ın attıkları var. İşte son maçta Trezeguet'in attığı gol falan. Abi bu tarz oyuncular olsun ya. Ben çok keyif alıyorum.
Umut Nayır'ımız var.
Bizim Umut küme düşmüş takımda kaç tane gol attı.
Hat-trick yaptı.
A milli takıma geldi. Ama ligimizdeki golcüler bu sene gerçekten çok dikkat çektiler. Birbirinden de güzel goller attılar. Ama Galatasaray bak son haftalarda şunu gösterdi. Evet, ön taraftaki oyuncun gol atar ama bu ligde önce de gol yemeyeceksin dedi. Galatasaray rakiplerine pozisyon vermiyor Sinan. Sivas maçında Muslera bir kere yere yattı. Apındangave'nin kafasında. Ya Torreira'nın durumu ne?
Okan Buruk o son kaybettiği maçtaki defansta yaptığı gereksiz hareketlerden bir anda vazgeçti.
Galatasaray inanılmaz.
Tuttu oyunu. Torreira zaten süpürge gibi adam.
İnanılmaz. Bak, büyük ihtimal Galatasaray biliyorsun şampiyonun favorisi olacak gibi işte söyledim, 90 dakikası var. Ama sezonda çok büyük hikayeler var ya. Hani her futbolcu adına gerçekten roman yazarsın ya. En basit örneği Abdülkerim biliyorsun.
Boey
Marcao gitti ya öyle ya da böyle, Nelson'la iyi uyumluydu, gitti. Abdülkerim geliyor. Gelirkenki süreci sadece düşün. Fenerbahçe buna bu kadar para verilir mi muhabbetleri.
çok talihsiz bir açıklama.
Bir gün bir baktım Beşiktaş'a geldi haberlerini okudum. Bir gün bir baktım Galatasaray'da. Abi Galatasaray'da bir başladı bireysel hatalar, yedirdiği goller. Ama mental olarak ne kadar kuvvetliymiş. Bugün Türkiye'nin en formda stoperi. Türk olarak. Bana göre. Nelson da en formda yabancı stoperi.
Nasıl bir ikili oldular. Bak sadece Abdülkerim'i böyle 15 dakika konuşursun yaptıklarını. Helal olsun, duruş gösterdi. O zor günlerden tekrardan taraftarın gönlünü kazandı. Arkadaşlarının güvenini kazandı. Torreira. Torreira'yı nasıl tutacağım bilmiyorum. Torreira böyle yapıyor. Kerem diyor, Icardi diyor, Rashica, Oliveira sen de git diyor ya. Mertens dönme diyor. Ben hepinizin yerine koşarım diyor. Ya böyle bir oyun. İnanılmaz. Bak Mertens, rakipler Mertens'i tanıdığı için büyük isim ya, kapatıyorlar onu. Abi Kerem böyle yapıyor ya. Diyor ben diyor, ben bitireceğim diyor.
Ben geldim ortaya diyor.
Bir de akıllı. Icardi'ye verdiğim paslar ya gol oluyor diyor. Bana da diyor asist yazıyor diyor. Bana diyor kârı var diyor. Her aldığı topta Icardi düşüyor. Bakın Kerem'i çok konuşamıyoruz ha. Ben Kerem'i ilk izlediğimde bak Avrupa'ya gidecek ilk oyunculardan biri Kerem dedim. Evet, inişler, çıkışlar, bireysel hatalar maç içinde ama son dönemde farklı bir Kerem izliyoruz. Daha profesyonel, daha akıllı oynayan. Icardi öyle goller atıyor. Kritik olduğu için Kerem biraz alt planda kalıyor. Kerem'i de unutmamak lazım. Kerem'i zaten Avrupa'da izleyeceğiz. Tabii ki buradaki baş kahramanı da unutmayalım. Hani Okan Hoca. İki maçta 6 gol yedi Karagümrük, Beşiktaş. Böyle yaptı. Biz de önce gol yemeyelim. Abi sonrasında İstanbul, Başakşehir, Sivas pozisyon vermiyor ya. Sonra da Icardi'm var. Icardi İnanılmaz abi.
Bir şekilde atıyorsun zaten.
Icardi'nin her şeyi konuşuluyor biliyorsun. Maşallah çok da güzel dünya tatlısı kızları var. Bir çıkıyor olay oluyor. Sahanın içinde attığı goller olay. Özel hayatı olay.
Şarkı söylüyor.
Adam her türlü gündem. Şarkısı olay. Hani artık eğer şampiyon olduklarında o şarkı kaç kere çalar bilmiyorum. Attığı gol sayısı kadar peş peşe çalabilirler yani.
Futbolun dışına çıkalım. Ben biliyorum da seyircilerimiz çok bilmez. Sen çok ciddi de bir basketbol seyircisisin. Yani NBA'yi bizim herhalde şirkette 2-3 kişi vardır konuşabilen.
Aa.
Biri sensin. Şimdi LeBron bir efsane. Kaç kupası var, yüzüğü var. Konuştuk, bilemedik, bakmadık da. Hiç önemli değil.
Farklı farklı takımlarda şampiyonlukları var.
3 takımda şampiyonluğu bir kere var.
Kolay değil, evet.
4-0'la elendiler ve dedi ki artık bir düşünme vakti geldi sanki. Belki artık LeBron'suz bir NBA izleyeceğiz. Çünkü böyle adamlar çok çıkmıyor.
Tabii.
Ne diyorsun? Yani bir yıldız daha kayıyor mu hayatımızdan diyeyim.
Bak bir şey söyleyeyim mi? İlgilenenler, ben şahsen Michael Jordan'ı bir kenara koyuyorum. Bilmiyorum, yazsınlar. Ama LeBron'la oraya yakın bir seviyede basketbol oynadı, izlettirdi. Bana göre inanılmaz yani. Yaşı da 38 filan. Buraya Denver'la konferans finali oynayacak durumda hiç konuşulmuyordu Lakers.
Ama buraya kadar da geldi. Yapmış olduğu takviyelerle filan buraya kadar geldi. Bence de yine iyi oynadı bu sezon. Ama şampiyonlukta işte ufak detaylar var. Denver'da bu sene uçuyor yani, çok iyi o yok hiç filan, Murray'ler filan inanılmaz performans gösteriyor. Finale çıktılar, rakibini bekliyor. Diğer tarafta da Miami Boston var. Boston'ın da şu an skoru 3-0'dan 3-1'e getirdi. Normalde 3-0'dan dönen takım yok ama Boston olunca bir beklemek lazım. Orada inanılmaz basketbolcular var. Çok hırslılar, karakterliler. Zaten NBA'nin en çok şampiyonluk olan takımından bahsediyoruz yani. Hep Lakers'la kapışıyorlardı o dönemler. Yani LeBron şimdi öyle süperstarlar sahanın içinde istediklerini yaptığı sürece kalmak isterler. Çünkü o seviyede bırakmak ister. Son döneminde kötü hatırlanmak istemez. LeBron bence iyi performans gösterdi ama abi bura NBA ya, 2 günde bir maç oynuyorlar. Bunlar nasıl bir makine? Ben şok oluyorum. Bir de Amerika'nın bir ucundan bir ucuna uçuyorlar.
Ya uçaktalar ya sahadalar.
7 saat tabii. Ya uçaktalar ya sahadalar. Çok güzel söyledin yani. Uçak, soyunma odası, saha. Bu kadar. Bir daha uçağa biniyor. Ertesi gün başka <laughs> yerde maç oynuyorlar. Makine gibiler. LeBron fizik olarak iyi ama şunu diyebilir. Ya artık sahanın içinde sanki istediklerimi, hani benden bekliyorlar minimum 40 sayı, 10 tane rebound, 10 tane asist, bunları yapamayacağım derse bırakır. Kimse de bir şey demez. Onu ödüle boğarlar, alkışlarlar. Bana göre Michael Jordan'a yakın seviyede diyebileceğim oyunculardan biri. Kobe Bryant'ı da oraya ben katarım. Stephen Curry'ler de geliyor ama LeBron'u bence izlemek çok keyifliydi. Sorsam hani Michael Jordan mı LeBron James mi? Bence %80'e Michael Jordan 20 çıkar ama yine de bu bölümü izleyenler yorumunu yapsın derim.
Bir tane de basketbol yorum alalım.
Ama final büyük ihtimal Denver Miami gibi gözüküyor.
Ah, çok sıcak. Klima soğutmuyor.
Aklınızı kullanın, otopratiğe gidin. Aklınızı kullanın, otopratiğe gidin.
Şimdi senin oralarda çok uzun vakit geçirdiğin, orada da tarihe geçtiğin için. Şimdi İspanya'da bir ırkçılık durumu var.
Yine.
Biraz da o yüzden soruyorum. Yani Vinicius Junior'a ırkçı tezahüratlar, sonra onun hırçınlaşması, kırmızı kart iptal edildi gerçi ama bu devirde, bu çağda, bu dünyada hiç istemediğimiz şeyler oluyor. Hani Avrupa hep konuşulur ya bu. Hani oralarda bunlar bizden daha karışık. Mesela Türkiye daha şeydir.
Ya biz Türkiye'ye can kurban bu konuda ya.
Ve biz karışık bir toplum değilizdir ama hiç ırkçı değilizdir.
Gurur duyuyorum.
O kadar homojen bir yer olup her ırktan insanın yaşadığı, vatandaşlık aldığı, evlendiği, ettiği yerlerde bunların olması şaşırtıyor insanı.
Aynen.
Sen oralarda uzun uzun yıllar yaşadın.
Ayıp.
Ne oluyor oralarda? Ne dertleri ne?
Bak Sinan, sadece bu sene değil ya. Bu İspanya'da arada bir böyle hortlayan bir durum yani. Patlak veriyor yani. Ben de şok oluyorum. Abi 3 saat siesta yapıyorsunuz ya.
Deniz ürününü yiyorsun, istakozunu, karidesini, paellanı yapıyorsun, etini ye, balığını ye. Keyifleri yerinde. Ne arıyorsun abi? Vinicius'a niye ırkçılık yapıyorsun ya? Hele böyle de bir futbolcuya. Sahanın içinde gidip birine bir şey de yapmıyor. Adam topunu oynuyor. Real Madrid gibi bir takımda gelmiş nerelerden mücadele etmiş. Sorumluluğu var. Gerek yok. Mesela ben Villarreal'de oynadım. Futbolu bıraktıktan sonra bir maçta Dani Alves'e de muz kabuğu attılar ya. Muz attılar ya. Olmaz olmaz ya. Yani La Liga seni dünya izliyor, dünya. Ama gereken cezayı verdiler. O atan taraftar statlara giremiyor.
3 kişi men edildi.
Verdiler. Ama daha ağır olmalı. Yazık ya. Türkiye'ye bu konuda kimse bir şey diyemez abi. Ülkemizde bu konuda da gurur duyuyorum. Bizde de çok siyahi oyuncu oynuyor. Hiç bizde böyle bir bakış açısı yok ya. Biz her insanı seviyoruz. Ama bu İspanya'da ara sıra bazıları böyle bir hortluyor. Bu hareketleri yapıyor. İşi de tabii ki genelleştirmemek lazım. O bireysel zaten gereken cevap veriyorlar. Ama La Liga gibi bir lig dünyada bu kadar popüler. Sonuçta hatası olduğunda da çok konuşuluyor. Buraları düzeltmeli, düzeltirler diye de düşünüyorum. Ben şahsen bu olayları hiç benimsemem. Çok büyük ayıp ya insanın rengine, doğduğu yere göre, ırkına göre böyle hor görmekler falan hiç bizim ülkemiz insanın yapacağı şeyler değil yani. O anlamda biraz Türkiye'yi örnek alsınlar. Şeyi de söyleyelim Sinan, göz ardı geçmeyelim. Abi inanılmaz hakem hataları oluyor.
Ya o şeyi zaten <laughs> hiç yani artık konuşmanın alemi yok diye bile sormadım hani.
Şimdi ya Mete Kalkavan'ın abi bak Ümraniye Ankara Gücü maçı değil mi? İki takım içinde kritik. Bak Ümraniye düştü.
Düşün.
Bu arada abi bir takım düşerken bu kadar mı güzel düşer ya?
O ne güzel paylaşım ya.
Ya <laughs> hadi arkadaşlar ben gidiyorum diyor, atlıyor ya Şafak.
Efsane filmin efsane sahnesi.
Ha. Abi bak ne güzel ya, ne güzel. Ve bu takıma ne hakem hataları yapıldı ya sezon başından beri baktığında. Ama orada işte İstanbulspor'un armasını koymuşlar. Giresun'un, diğer takımların.
Herkes gemide devam ederken atlıyor.
Hadi arkadaşlar ben gidiyorum görüşürüz diyor. Çıkacak belki seneye.
Tabii.
Güzel bak ben mesela mutlu oldum biliyor musun izleyince. Tabii ki çok üzücü bir şey ligden düşmek ama düşerken bile o ironiyi yapmak da tebrik edilesi yani çok keyifli.
Bu da bu işin doğası ya. Olabilir.
İzlemeyenler varsa izlesin, o gemiden atlıyor ya Şafak, hadi arkadaşlar ben gidiyorum.
Şu anda yanında o görüntü dönüyor.
Ha. Abi o nasıl bir hakem hatası? Bak şimdi hakemlerimiz abi bir Sevilla Juventus maçı izledik, o penaltıyı vermedi. Yanlış hatırlamıyorsam Liverpool maçında bir Gakpo pozisyonu var. Adamı biçti, verilmedi. Dortmund maçında da bir şeyler oldu herhalde. Hani bak bizim hakemlerimiz Avrupa'da da oluyor ya filan. Rahatlığınıza girmeyin abi.
O başka bir şey, bu başka bir şey.
Mete Kalkavan'ın hatası dünyanın hiçbirinde yok ya. Bak pozisyonu bilmeyenlere hatırlatalım. Bir koşu yapılıyor. Offside mi değil mi? Offside yok. Çizgi çekilmedi. Topu kesti. Rakip oyuncunun omuzuna çarptı.
Arkadan görüp düdüğü çaldı, penaltı, sonra Ankaragücü gol attı. Ya senin bu ne çabukluk, çat diye çeker gibi ya. Hani kovboylar çekiyor ya.
Golü iptal etti, penaltı verdi.
Tak düdüğü çaldı. Sonra penaltı. VAR çağırdı. Gel dedi izle, burada penaltı yok. Ama gol atıldı o ara.
Düdüğü çaldığı için gol de gitti.
Evet gitti izledi. Aa eline çarpmamış dedi, aldı topu Ümraniye verdi abi. Ankaragücü yenmese ne olacak? Mete Hoca başlayacaktı. Yasin vel Kur'an'ın hakiminle kerimler müslim ala sıratı müstakim. Tenzilül azizir rahim. Evet hatim getirecekti.
Metin Hoca El Fatiha diyebilir miyiz yani?
Abi bu pozisyon kurtuluşu olmaz. Bak takımların kaderiyle oynamak bu ya. Bir golle bu ligde şampiyonluk olundu.
Düşün, Ankaragücü berabere kaldı. Galatasaray maçı var.
Evet. Ya Mete Hoca sonra tribünde o formayı giyiniyorsun basket maçında. O günden beri yok ama. Bak sahanın içinde konsantre değil. Mete Hoca'yı alıp güzelce bir tekrardan hakemliğe döndürecekler. Ya da bilmiyorum yani. Ben Mete Hoca'nın kafasını hiç saha içinde görmüyorum. Sadece bu hata değil. Bütün o oynamış, yönetmiş olduğu maçlarda Sinan verdiği kararlar, vermediği kararlar hep VAR'la veriyor. Abi bu bence hakemliği bırakmış kafasında. Hani şimdi bu çok ağır hata diye onun üzerinden giriyorum. Onun dışında abi Cenk'in pozisyonu var. Ya kafasına vuruyor ya. Bana göre penaltı. Abi Torreira'nın ayağına basılan bana göre penaltı. Yani kırmızı kart. Bana göre Mertens'in pozisyonu birazcık yoruma açık ama benim şahsi görüşüm kaydı.
Mertens'inki de öyle.
Şu ayağı kaldırdı.
Kaldırıyor ayağını.
5 santim kaysa biraz yukarı vursa vurdu vurma diye bakmıyorum.
Tabii. Ya şeyden
Oradaki darbe de var. Niye kaldırdın Mertens derim.
Zaniolo'dan ne farkı var ki onun?
Bana göre Mertens'e de kırmızı verilebilirdi. Hani abi hakemlerimiz hele bak bu dönemeç hata kaybetmez. Hakemlerimiz üzerine baskı var mı? Var. Ama hangi işte baskı yok ya?
Ya bu da öyle bir iş. Yapmayın o zaman yani.
Hangi işte baskı yok? Yapmayın abi. Kaldıramayan ne futbolcu olsun, ne teknik direktör olsun, bak ne yorumcu olsun. Ya yorumculuk da zor iş abi. Kırmızı diyoruz %50 kesim. Abi ne kırmızısı ya, o kadar futbol oynadı diyebilir.
Tabii eleştiren var, kötü konuşan var, herkes var.
Evet, sorumluluk alacaksın abi bir iş yapıyorsan.
Yapacak bir şey yok.
Ama inşallah ligin sonunda iyi futbolu konuşalım. Belki 30 Mayıs Salı günü şampiyon olduğunun yanına isim söyleyeceğiz. Büyük ihtimal Galatasaray gibi gözüküyor. Ben keyifli 30 Mayıs Salı günü maçları bekliyorum. Bakalım neler olacak.
Bütün maçlar aynı saatte, aynı anda keyifli olacak.
Evet.
Birinci ligde de playoff var. Onu bekleyelim biraz daha. Şimdi Pendik finale çıktı. 4 takım orada.
O statü de ne güzel. Pendik finale çıktı. Haklı abi. Ligi 3.
Üçüncüyü ayırdılar bu sene.
bitirdi. Orada şimdi Sakarya, Eyüp, Göztepe Bodrum maçları var.
Göztepe Bodrum. İyi takımlar.
Hani oradan çıkacak o 4 takımın içinde ki şampiyon olmak, birinci Süper Lig'e çıkmak istiyorsa 3 maç kazanması lazım. Pendik'te rakibini bekliyor. Hepsine başarılar diyorum. Orada da çok keyifli maçlar olacak. Bu arada da ben Akşehir'e gittim. Abi amatör takımlarla da ilgili şimdi biz artık gündemi bahsediyoruz ya. Ya inanılmaz serzenişleri var prosedürle ilgili. Hani bu konuyla da ilgili gerekeni yapmaları lazım. Mesela bir ilde yok mesela bir ilde 3 tane takım var ya.
Maç oynayamıyorlar değil mi?
Mesela adam 3. olmuş. O ilde 3 takım olduğu için o 3. düşüyor, müçüyor. Enteresan bir prosedür var.
Ya amatörde niye düşülüyor?
Bu konu yani bu konuyla da ilgili bence gerekenleri yapmaları gerekiyor yani.
Oynasınlar ya. Bakalım daha yeni federasyon seçim falan, Kuntz'un durumu, mevzular var ama şu an evet.
Abi Kuntz gidiyor gidiyor filanları da okuyorum ama Haziran ayında biliyorsun 2 tane kritik maç var. Letonya ve Galler. 6 puan alamazsak orası bayağı ciddi ciddi konuşulur.
Orada seçim var, MHK'sı var, her şey, oraları daha konuşacağız.
Evet. Evet.
Şimdilik böyle bitirelim. Haftaya görüşürüz.
Görüşürüz.
Opet fark eder.